Ah. Bu Mutlu'dan vel hızlı arabanın arasından gitmemiz lazım.
Yok oğlum, fark etmez. Dön sağa sen.
Sola.
Sağa dön sağa.
Sola, sağa dönüş yok lan.
Ya sen dön sağa. Şunların arkasına girecek.
Virajda girip
Bir şey olmaz.
Girilmeyen yollara da giriyoruz ya lan.
Ya büyük yol ne olacak?
Dikkat et.
Yavaş sür oğlum.
Geçmiş.
Oğlum niye hemen balıklama giriyorsun? Araba al önüne önce.
Mehmet dalış çakıyor hiç normal.
Olacak mı lan o, o para ödemeden girebilecek mi?
Olacak mı o kadar?
Ha şunun kuşun arkasına gir. Dur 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 dur.
Olacak mı o kadar?
Oğlum bu kadın çıkamaz la orada.
Ya bir şey olmaz.
Volvo.
Recep fucked up etsen yok, şunun arkasına gir.
İyi resimler mi?
Düz olana gireceksin aslında.
Araba geldi.
Sabır, hayır, sabır, sabır, sabır.
Bir şey ha, şunun arkasına.
Geçeceğiz mi geçemeyeceğiz mi?
Ya geçersin, kafanı yorma. Bu aletler yavaş.
O sonra arabaya değmesin tak diye.
Bak ama sen hemen altına bunlara bir gireceksin. Bak hemen basacağım.
Ama en iyisi sen yap bu işi.
Ya gider.
İşin uzmanı sensin la.
Gir arkasına attın. Hemen sen de bir gir. Çakma ama ha arabaya. Gir. Gir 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 gir.
Git git.
Bak böyle yaparlar işte.
Vallahi oldu lan. Para ödemeden çıktık. Hem bir bok almadan hem para ödemeden geri çıktık.
Aynen öyle.
<laughs> Ulan Tamer. Hep mi yapıyorsun lan böyle?
Tüylük.
Yavaş.
Nerelerde yapıyorsun lan bunu?
Sana işte yeni bir şeyler öğretiyor genç.
Sağlam. İlk videoda macera yaptık diyorsun yani.
Öyle şeyleri bileceksin ki yoksa o köser bu köser, e ne olacak bu halimiz?